Merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi e, kullanıcı tarafından mesaj gönderme ekranını yapalım. E, admin kısmını yapmıştık. Şimdi kullanıcı tarafına geçelim. Kullanıcı tarafında öncelikle örnek aldığımız projeye bir bakalım. Örnek aldığımız proje content alanındaydı. Bakın buradaydı. Buradan contact pardon şuradaki bakın şuradaki content alanına geliyoruz ve bu projemizi açıyoruz. Projemizi açtıktan sonra buradan programımızı bir çalıştıralım. View in Browser deyip çalıştıralım, ayağa kaldıralım. Karşımıza şöyle bir ekran gelecek. Ana ekranı bu şekilde, iletişim kısmı böyle. Örnek aldığımız projede böyle yapmışlar. Biz bazı değişikliklere gideceğiz burada. Mesela şurada aşağıdaki harita alanını e, burayı bir parça olarak yapabiliriz. Şimdi şurayı ise e, şurada ufak tefek değişimler yapalım. Mesela şu telefon numarası yazan yeri e, mesaj konularına göre ayırsın istiyorum. Burada mesaj konuları işte daha önce veri tabanında belirlemiştim. İşte teşekkür mesajı, proje talebi vesaire gibi konu başlıklarını ayırsın istiyorum. Bunun için de drop down kullanmam lazım. Yani ne demek? Açılır kapalır menü demek. Böyle üstüne bastığınızda aşağı kısımlara doğru e, seçenekler olacak. Herhangi bir taneyi seçeceksiniz. O şekilde. Şimdi gelin bunun controller kısmına bakalım. Projeme dönüyorum. Şimdi burada şu kısımda, controller kısmında, burayı kapatalım artık. Controller kısmında daha önce admin kısmında oluşturmuştuk. Contact controller'ı burada çalışalım. Ayrı bir controller oluşturmaya gerek yok. Şimdi bu ekranda öncelikle ekleme işlemi yapacağız, değil mi? Bir kullanıcı, şurada tekrar göstermek istiyorum. Bir kullanıcı buraya adını, mailini ve şurada konu içeriğini, mesaj konu içeriğini girdikten sonra, mesajını yazdıktan sonra yolladığında, şu tuşa bastıktan sonra şu ekran gelme işlemi get, tuşa bastıktan sonra ise post işlemi olması gerekiyor. Şimdi gelin bakalım. Şimdi get ve post olarak ayırdık. Öncelikle get işlemini bir düşünelim. Get işleminde ne vardı? Ee, bir kere açılır kapalır menü olayını burada tanımlamam gerekiyor. Açılır kapalı menü nasıl yapılır? Açılır kapalı menü için öncelikle neye ihtiyacım var? Benim kategori name'ine ihtiyacım var. Neden? Çünkü kategorilerine göre ayıracağım. Yani mesela teşekkür mesajı, mesela e, proje talebi vesaire. Bunun gibi veri tabanında oluşturduğum konu başlıkları vardı. Hangi tablodaydı? T B L kategorideydi. Bunları e, iki seçeneğimiz var. Mesela şöyle düşünün. Biz burada şu ekranda tıkladığımızda burada örneğin Adana yazsın. Burada Adana yazabilir ama bizim admin kısmına bunun I D'si gitmesi lazım. Yani sıfır bir. Mesela Adıyaman'ı seçtik. Adıyaman'sa sıfır iki. Yani admin kısmında sıfır iki var. Kullanıcı kısmında Adıyaman yazacak. Ya da Afyon. Afyon mesela burada gözükecek sıfır üç ama admin kısmında bizim işimize yarayacak. Şimdi geçelim. Burada onun için ben I D'yi de kullanmak zorundayım. Value bir string değer tutuyor. Onun için toString'e çevirme işlemi yaptım. Bu iki tanesinin benim ihtiyacım var. Sonra ne yapacağım? Şimdi seçme işlemi yapacağız değil mi? Neyi seçeceğiz? Ee, Buradaki select neydi? Seçme işlemi için kullanıldı. Bunların seçtiğimiz listedeki seçtiklerimizi item yapması lazım değil mi? Yani bunları bir item olarak göstermemiz lazım. Onun için seçme işlemini yaptım. Sonra bakın burada şöyle e, listeleme yapmışız. T B L kategoriyi listeleyip D B'den T B L kategoriyi listelemişiz. Bakın burada from x in D B yazıyor ya. Dikkat edin. Şurada çağırmak istediğimde kategori name'i neyine göre çağıracağım? Bak x'e göre çağır diyor. X'e göre tutuyoruz. X'e göre çağırıyoruz. Nereden alıyoruz? D B kategoriden. Bakın şuradan T B L kategoriden. Kategoriden aldığımızı gösterdik. Hangi tabloyu kullanıyorsak. Daha sonra bunları yaptıklarımızın hepsini listeleyip bir value değişkenine atadık. Ve burada da yine e, seçtiklerimizi e, birer item olarak göstermek için kullanıyoruz. E, her seçtiğimiz bir item oluyor. Öyle o şekilde söyleyelim. Şimdi e, bunu ekranda göstermemiz için ne yapmamız lazım? Burası controller kısmıydı. Bana index kısmında, mesela index kısmında çalıştığım zamanki komutlarımı control'da çalıştığımda ne kullanıyordum? ViewBag. Yani karşılıklı alışverişte ViewBag komutu kullanıyoruz. ViewBag, ViewBag diyoruz. Sonra e, oluşturduğum value değişkeni e, V'ye, ViewBag V'ye atadım. Bundan sonra V neyi tuttu? Ve buradaki kategori name'lerini, kategori I D'lerini, seçilen kategori name'lerini ve kategori I D'lerini tuttu. Sonra bunu ekranda göstermek için return view yaptım. Şimdi get ekranı böyle. Get ekranı böyle. Sonra şurada gelip şu tuşa bastıktan sonraki ekran, yani post ekranına dönecek olursak post ekranında ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle ekleme işlemi yapması lazım değil mi? Ekleme işlemi yapacak. Sonra bu eklediğini kaydetmesi lazım. Kaydetmesi lazım ve bu arada ben şunu da istiyorum. Ee, gönderilen mesajın zamanını da kaydetsin istiyorum. Yani e, hangi tarihte tam detaylı bir şekilde görünmesini istiyorum. Kısa bir tarih bilgisi istiyorum. Onun için e, bir tarih bilgisi girmek istiyorum buraya. E, öncelikle bakın şurada daha önemli bir konu var. Ekleme işleminde ne kullanılıyordu? Parametre kullanıyordu değil mi? Güncelleme ve silme işleminde de I D'ye göre yapıyorduk. Onun için T B L contact'tan bir P parametresi ürettik. Şimdi iletişim tablomuzdan P parametresi ürettikten sonra burada e, tarihi, güncel tarihi kullanmak için date time parse diyor. Date time parse ne demek? Metodun içindeki ifadeyi tarih ve zaman formatına çevir demek. Şimdi burada güncel tarihi almamız için date time now dedik ve e, bunun kısa olmasını istiyorum. Uzun bir tarih bilgisi istemiyorum. Kısa olması için too short, too short. E, şimdi burada ise e, ne yapacağız? String olarak çevireceğiz zamanı. Şimdi burada tamam. Ekleme işlemi için de bu şekilde add komutunu kullanarak parametre eklemeyi yaptım. Daha sonra eklememizi kaydettik. Save change yaptık. Ardından yönlendirme işlemi. Bakın burası önemli. Eğer ben burada indekse direkt yönlendirseydim nereye gidecekti? Bakın buranın indeksi neresi? Burası. Bu indeks bu indekse bir bakalım. Buradan go to view diyeceğiz. Bakın go to view diyeceğiz. Buranın indeksine bir bakalım. Burada ne vardı? İşte burayı çalıştırırsak eğer ekranımızı buradan çalıştırmayı yapalım. View in browser diyelim.
Şurada olması lazım. Böyle bir ekran. Ben bu ekrana dönmek istemiyorum. Bu ekran ne ekranıydı? Admin ekranıydı. Yani bizim kendi kullanıcıların görmesini istemediğim bir ekrandı. Bunun için ne yapacağım? Kullanıcıların ana ekranına dönmesi gerekiyor. Onun için default olarak belirledim. Yani nereye dönecek? Bakın şuraya dönecek. Mesela mesajı attıktan sonra ana ekranın burası, home ekranın burası. Buraya dönmesini istiyorum. Ondan dolayı şu kısımda şurada aşağılarda default olarak belirledim. Content alanı bu şekilde.